Çekiyorum ben.
Motion
Motion klasörümüzde öncelikle oluşturduğumuz task'in altında eksen klasörü açtık.
Niye? Hayır. Niye?
Eksen klasörlerimizde standart bir eksen oluşturdum.
Niye bu?
Ayarlarda bir değişikliğe gitmedik.
Bak Motion
Zaten sürücülerimiz otomatik olarak tanınmıştı. Onları da sistemden bağladık.
Motion
Gönder bakayım.
Bu mu?
Hı hı.
Ha, tamam.
Burada online klasöründe ben şu an sistemimi
Sanki Widget Gallery kısmından direkt bayağı aşağı seçtim. Widget Gallery. Buradan mı seçiyorum?
enable ederek buradan manuel olarak sistemin hareketini sağladım.
Şey, diğerine gel. Diğer.
Oradan eş zamanlı olarak burada hareketi görebiliriz.
Diğerine geldik. Tamam.
Tool aç.
Widget Gallery şu.
Hı hı.
Tamam, geldik şeye.
Şu an sistem çalıştığı için ben motor kendim çeviremiyorum.
Tamam. Eğer durdurduysan Widget Gallery pencereleri kapattıysan tekrar açabilmek için diğer tool'da Windows izleyebilirsin diyor.
Ha. Bak geldik şeye.
Bekle bakayım bir dakika.
Burada bu şekilde sistemin ayarlarını ayarladığımızda tekrardan el ile kendi hizasının burada konum bilgisi olan kutucuktan görebiliyorsunuz değiştirildiğini.
Yaptığımız önerili olarak Widget Gallery penceresindeki buton iki
Bak nereden
Hareket
parça buton
geldi?
ettirmek istiyorsam aynı şekilde tekrardan
ekle.
Butona nereden çek?
Windows Ne diye bak.
enable yapıyorum. Enable yaptıktan sonra da kendi buradaki hareketime tepki veriyor.
Widget Gallery penceresindeki buton kısmından
Ters tıkla.
aşağı gel.
Eksen 2'de de aynı şekilde şu an eksen 2 motor birime bağlı.
Zemin şey yok.
Onu bağlayamadım. Onu da burada manuel olarak hareket ettirip azalttığımızda değerlerin değiştiğini görebiliyoruz.
Ha, bak.
Tamam. Hiç.